Sayın Başkan, birkaç sorum olacak. Bunların cevaplandırılmasını isteyeceğim. Lunapark projesiyle ilgili ne oldu? Bu konunun özellikle desteklediğimizi ifade ediyorum. Ve bir takım söylemler var. Bunlar doğru mu? Başkanın yukarıdan aşağı tenkit aldığı, kulağa çekildiği gibi söylemler var. Bunlar da sizin kulağınıza geldi mi?
Nasıl? Nasıl? Bir daha.
Lunapark ile ilgili projemiz hangi aşamada? Bu projeyi bir an önce destekliyoruz.
Tamam. Tamam. Teşekkür ederim.
Yani kamuya mal olmasını, bu projenin de Karasu'da gerçekleşmesini destekliyoruz.
Teşekkür ederim.
Ve bu projeyle ilgili de yukarıdan aşağıya Sayın Başkan'ın kamuoyunda kulağa çekildiği gibi söylentiler var. Bunlar doğru şeyler değil. Böyle bir şey var mıdır? Nedir? Bunun cevaplandırılmasını.
Muhatapları mahkemeye müracaat ettiler. İlk aşamada, ilk elde yürütmeyi durdurma kararı aldırdılar mahkemeden. Onun akabinde başka başka mahkemeler de açıldı. Bu mahkemelerin neticesini bekliyoruz. Neticeden sonra biz projemizde iddialıyız. Yapacağımız işte iddialıyız. Yaptığımız işin kanunen doğru olduğunu ve bu yerin belediye tahsis edildiğini zaten burada deklare ettikten sonra bu projeyi açıklamıştık. Artı söz konusu arazi Karasu Belediyesi tarafından tescilsizken taleple Maliye Hazinesi adına tescil ettirilen bir yer. Yerin onaylanmış projelerde, belediye projesinde bir kısmı yeşil alan, bir kısmı belediye hizmet alanı. 89 planlarında. Yani onaylı resmi planlardaki alanın ve konumu bir kısmı arazinin yarısı belediye hizmet alanı, yarısı yeşil alan. Dolayısıyla bu haldeyken biz araziyi maliye hazinesine tescil ettirdik. Tescilden sonra da tahsisini aldık. Sonra da projeyi burada size arz ettik. Bu konuyla ilgili ne gibi dedikodular duydunuz bilmiyorum ama bu ilk defa duyduğum bir şey. Bunu da sizden duydum. Kulağa çekildi bilmem ne. Yani yasal olarak yaptığımız işle ilgili bunu bakanlık nezdinde, bakanlık düzeyinde yaparken kulağımız niye çekilsin? Bir, yanlış bir şey yapmadık. Bu da iki, kamu adına iş yapıyoruz ve kamu menfaatine iş yapıyoruz. Bu da üç. Hiç kimse size, özellikle devlet yetkilisi, kamu menfaatine iş yaparken kamu menfaatine iş yapma da şahıs menfaatine iş yap diye bir cesarette bulunup bir söylemde bulunamaz. Bulunmaz da zaten. Onu özellikle söyleyeyim. Dolayısıyla biz mahkemenin neticesine göre hareket edeceğiz. Bu konuyla ilgili en ufak bir kimsenin ileri geri tereddütü olmasına gerektirecek bir konu yok.